Bilet durumu şu anda bayramın aşağı yukarı dördüncü gününe kadar araçlarımız dolu. Dolu, evet, aşağı yukarı otuz otuz birine kadar dolu. Ek seferlerimiz de dolu. Şu anda ek seferlerimiz dahil bayramın dördüncü gününe kadar araçlarımızın hiçbirinde yeri yok. Ama ek seferlerimiz daha olur diye düşünüyorum. Bizim veya bir başka arkadaşlarımızın olur yani.
Yani vatandaşlar yine bir otogara gelip
Olur. Gelmeleri gerekiyor. Yani kimse burada kalmadı, kalmayacak da şimdiye kadar.
Durum aşırı yoğun. Herkes zaten yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altısı olarak kendini belirlemiş durumda. Ve bu pozisyonda otogarda hiçbir yere yer bulamama gibi bir sorun var. İlave araçlar kaldırıyoruz, onlar bile yetmiyor.
yani şu anda vatandaşlar otogara gelse
Otogara gelseler elleri boş dönerler. Boşuna gelmiş olurlar. Aynen öyle. Yaklaşık bir on beş yirmi gün öncesinden satışlarımız başladı. Ee, on beş yirmi gün içinde zaten bir hafta içinde bütün her tarafta tamamen sıfırlamış olduk yerleri.